Прежде всего, трудовая миграция, ana İş amaçlı göç doğal olaydır. Daha iyi bir iş ve hayat için bir ülkeyi terk etmek. Bizde ise göç değil, kaçmaktı. Ülke dışında ne kadar Kırgızistan vatandaşı çalıştığını kimse tam olarak bilmiyor. 500 bin mi ya da 700 bin mi? Kırgızistan vatandaşları en çok Rusya ve Kazakistan'da çalışmaktadır. Vatandaşlarımız Avrupa, Amerika, Türkiye'de. Rusya'nın tüm illerinde, gittiğim her yerde var. Rusya ve Kazakistan'ın tercih edilmesinin sebebi dil probleminin olmamasıdır. Fabrika ve üretim tesislerinin kapanmasıyla eğitimli uzmanlarımız ülkemizi terk ettiler. Bunlar öğretmenler, doktorlar, bilim adamları ve hukukçulardır. Eğitimli gençler düşük maaşla çalışmak istemiyorlar. Örneğin Kazakistan'da aynı iş için İki kat fazla maaş ödüyorlar. Bizim eğitimli gençlerimize Almaata'da da talep var. Çünkü bizim eğitim sistemimiz buna müsaade ediyor. Ama eğitimi ticarete çeviren bazı eğitim kurumlarımız da var. O ayrı konu. Bu göçü durdurmak için ne yapmak lazım? İlk önce kendi ekonomimizi güçlendirmemiz lazım. Ben diyorum ki kendi üretimimizi canlandırmamız lazım. Eski fabrikaları yeniden işletmeye başladık. Yeni fabrikaları, işletmeleri açtık. Mesela Ağustos ayında Bişkek'te Vefa Alışveriş Merkezi'nin açılışını yapmıştık. Bu modern bir alışveriş merkezimizdir. Bu merkezi Türk iş alanları açtılar. Yani yeni iş yerleri oluşturmak, kendi üretimimizi geliştirmek, yeni hizmet alanları bulmak. Örneğin fiyat restorana girerseniz 2-3 dil bilen personel çalışıyor. Hepsi yüksek eğitim görmüş çocuklar. Bu da hizmet sektörünün gelişmekte olduğunu gösteriyor. Maaşları da iyidir. Eğer ısıt gölde yeni, modern, dünya standartlarında turistik tesisler açarsak orada da eğitimli personeli ihtiyaç olacaktır. Yani yeni iş imkanları sunmamız lazım. Kendi ekonomimizin ve kendi üretimimizin istediğimiz seviyeye gelmesi göçü durdurur. İşe ihtiyaç duyan gençlerin sayısı her gün artıyor. Biz bu iş yerlerini oluşturmak için daha fazla çalışmalıyız. En önemlisi yeni iş yerleri oluşturmak ülkede siyasi istikrar, siyasi istikrar yoksa hiçbir yere varamayız. Atatürk, Türkiye ve Türk halkı için büyük işler yapmış önderdir. Onun şimdiki Türkiye'nin mevcut siyasetine ekonomisine büyük emeği geçmiştir. O, siyasette, ekonomide büyük reformlar gerçekleştirmiş, üniter, çağdaş bir devlet kurmayı başarmıştır. Tek taraflı düşünmeyen, geniş ve perspektifli düşünen, ileriyi iyi görebilen, öngörülü siyasetçiydi. Asıl onun düşünceleri hayata geçerek Türkiye'nin yapısı oluştu. Bu, ulu önder önünde bize eğilmek kalıyor. Bu kişinin sadece sadece Türkiye halkı için değil, bütün Türk dünyasına emeği geçmiştir. Ya действительно box Biliyor musunuz ben boksu gerçekten seviyorum. Öğrencilik yıllarımda boksla uğraştım. Kuybişev şehrinde bir müsabakada Burevestnik takımıyla üçüncülüğü kazanmıştım. Hala zamanım olunca biraz boksla uğraşırım. İş çok yoğun olduğu ve çoğu zamanı oturarak geçirdiğim için sabahları koşarım, spor yaparım. Futbola gelince, çocukluğumuzda hepimiz futbol oynamıştık. Sokakta, öbür sokağa karşı önce futbol oynardık, sonra kavga ederdik. Çocukluk işte ne yapalım? Bununla bitiyordu. Sonra üniversite hayatım başladığında, boksla uğraşmaya başladım. Gerçekten bu sporu çok seviyorum. Birçok şampiyonları tanırım. Futbolla ilgilenmeyen erkek yoktur. Hatta bayanlar bile şimdi ilgileniyorlar. Bakıyorsun tribünlerde bayan taraftarlar oturuyor. Söz yok. Bayanlar erkeklerden daha duygusal ve etkili. Takımlarına iyi destek veriyorlar. Takım isimlerini söyleyemem. Ama Türk futbolunun klasını ve dünyadaki yerini biliyorum. Ayni cib boler <laughs> emosionalni cem muslini boler cinsini. Ama Galatasaray da sevecizsiniz, klas da seveciz. O atakı galatasaray Evet, futbol takımı sahaya çıktıktan 20 dakika sonra takımın klasını, tekniğini, ustalığını görebilirsiniz. Sahaya Brezilya, Arjantin, Almanya, Türkiye çıkıyor. Bu takımlar dünya çapındaki takımlar. Bizim futbolcular da yavaş yavaş kendini gösteriyorlar. Geçen seneden itibaren devlet spora önem vermeye başladı. Geçen sene tüm illerde, şehirlerde, köylerde spor müsabakaları organizasyonunu yaptı. Halkın sigara, içki içmektense spor yapmaları için stadları, spor tesislerini onardı. Bunu da başardı. Görüyorum bazı insanlar bizim Cumhurbaşkanı boksu çok seviyor diyorlar. Bana bir tanıdığımın hanımı söyledi. Kocası boks eldivenlerini giyerek evde kum torbasına vuruyormuş. Tabii bu devlet başkanına destek olmak isteyenlerden hoş bir jest gibi. Spor halkın sağlığıdır. Bundan başka değişik ülke halklarını yaklaştırır. Spor, spordur işte. Ringte kavga ediyorsun, dövüyorsun ama müsabaka bittiğinde arkadaşsın. İşte bu yakınlaşmayı sağlar. Takım sporlarında ise futbol gibi mesela bu yakınlaşma daha da etkin oluyor. Bu sene herkesin canlı olarak televizyonun ilk sıralarında Dünya Kupası'nı seyretmesini sağladık. Önceden böyle bir uygulama yoktu. <laughs> Müziği çok severim. Dansı da severim, canlı dansı. Maalesef daha az kitap okuyorum şu sıralar. Önceleri daha çok okurdum. Tüm yazarlardansa özellikle vurgulamak istediğim Cengiz Aymatov. Ortaokul öğrencisiyken onun eserlerini bol bol okurdum. Selvi Boylum Al Yazmalım, Beyaz Gemi, Camilya, Kızıl Elma, Elveda Gül Sarat. Tabii benim gelişmemde anne babamın rolü çok büyük. Aymatov'un eserlerinde son zamanlarda ismini söylemeyi bile unutmaya başladığımız insanlık, dürüstlük, iyi kalplilik dersleri veriliyor. Bundan dolayı ben Aymatov'u takdir ediyorum. Bunun yanında maalesef vatanseverlik, kahramanlık dediğimiz değerleri kaybetmek üzereyiz. Batık dinlerinin bizim kültürümüze getirdiği şiddet, zorbalık, cinayet, para, hırsızlık vesaire alışkanlıklar var. Kime böyle sanat lazım? Önceden böyle bir şey yoktu. Şairlerden en çok etkilendiğimse bizim milli şairlerimiz Toktogul Kalıgul, Togolok Moldo, Barkı. Dünya klasiklerindense okulda okuduğumuz Lermontov, Tolstoy, Sostoyevski, Puşkin. sorunu en kısa zamanda çözmeye çalışıyoruz. Kurman Bek, not al. Ben gelmeden önce Manas Havaalanı ile iletişime geçin ve sorunun nedenlerini araştırın. Seyfullah Bey, Türkiye'den Bişkek'e dört uçak seferi olduğunu ve bu seferleri de genelde Avrupalıların doldurduğunu, dolayısıyla Türk vatandaşlarının ulaşımda sıkıntı çektiklerini söylüyor. Türkiye'den buraya çok yoğun talep varmış. Seferler neden artırılamıyor? Ne engel oluyor? Bu problemi en kısa zamanda çözün ve hemen bana bildirin. Manas Havaalanı ve Dışişleri Bakanlığı ile Ulaştırma Bakanı ile görüşün. Bugün akşama kadar cevap versinler. Bu sorunu çözmek için ne gibi tedbir alacaklar? Bugün yarın hallederiz. Efendim son olarak e, Türkiye ziyareti öncesi Türk halkına, Türk devletine neler söylemek istersiniz? Özellikle sizin mesajınızı almak istiyoruz. Ben e, Kırgızlar, silahın, orman salan Türk eline. Ben ilk önce Kırgızistan'a saygı gösteren Türk halkına barış, her zaman huzur ve birlik diliyorum. Türkiye bundan sonra da gelişmeye devam etsin. Biz sizinle aynı dili ve dini paylaşıyoruz. Bunların yanı sıra Cumhurbaşkanı'na, Başbakan'a ve tüm Türk halkına bağımsızlığımızın ilk günlerinden itibaren bize verdiği desteklerinden dolayı minnettarlığımı bildirmek istiyorum. Kırgızistan ve Türkiye arasında ekonomik, kültürel ve sosyal alanda yaşanan ilişkiler hızlansın, ülkelerimiz el ele ileriye doğru emin adımlar atsın.